Bosna Hersek'in kuzeydoğusundaki Tuzla kentinde kamu çalışanları tarafından başlatılan protestoların 3. gününe ait bilanço ağır oldu. Ülke genelinde 20'den fazla şehirde düzenlenen protestolarda 150'den fazla vatandaş yaralandı. Çok sayıda gösterici de gözaltına alındı. Başkent Saraybosna'daki gösterilerde Cumhurbaşkanlığı ve Saraybosna Kantonu hükümet binası yakıldı. Yangında büyük maddi hasar meydana gelirken binaların içindeki arşiv bölümlerinde saklanan bazı önemli belgeler de zarar gördü. Mostar'daki gösterilerde Hersek Neretva Kantonu Meclisi, Mostar Belediyesi'ne ve bazı siyasi partilerin il başkanlıklarına ait binalarda yakıldı. Tuzla kentinde sosyal haklardan mahrum bırakıldıklarını savunan kamu çalışanları tarafından başlatılan, ardından diğer kentlere yayılan protestolar medya tarafından Bosna Baharı olarak da nitelendiriliyor. Anadolu Ajansı Bosna Hersek temsilcisi Ömer Çetres telefon attığımızda ve Bosna'daki son durumu bizlere aktaracak.
Evet. İyi sabahlar Saraybosna'dan. Dün, 3 gün önce Tuzla kentinde başladı bu protestolar. Daha sonra hemen ertesi gün diğer kentlere de yayıldı. Tuzla kentinde olayların başlamasının en büyük gerekçesi şudur. Tuzla bildiğiniz gibi Bosna Hersek'in ekonomisinin lokomotifiydi. Özellikle eski Yugoslavya döneminde kalma fabrikalar büyük şekilde daha en fazla Tuzla'da bulunuyordu. Ama özellikle savaşın ardından ve daha sonraki son 3-4 yılda da yaşanan ekonomik krizle birlikte bu fabrikaların önemli kısmı kapatıldı. Özelleştirilenler ise bu fabrikaları çalıştıramadı. Dolayısıyla bir anda Bosna Hersek'in ekonomisinin lokomotifi olan kentte ciddi bir işsizlik oranı oldu. Ve bu çok basit bir şekilde şöyle söyleyebiliriz. İşini kaybetmiş kişilerin iş talebi amacıyla, sosyal maaşlarını alamayan memurların maaşlarını almak amacıyla düzenledikleri, barışçıl bir şekilde düzenledikleri eyleme bir anda polis müdahale etti. Polisin müdahalesiyle birlikte olaylar bir anda büyüdü Tuzla'da. Tuzla'nın ardından da Saraybosna, ardından Mostar, Zenica, Bihaç, gibi kentlere yayıldı. Burada da protestolar oldu. Ve ilginç olanı şu oldu dün aslında. Bu biraz gözden kaçıyor gibi Banja Luka'da da bu protestolar oldu. Banja Luka nedir? Banja Luka Bosna Sırp Cumhuriyeti'nin başkenti. Dolayısıyla Sırplar da bu Tuzla'da yaşanan olaylara destek verdiler. Yine önemli bir konu dün Mostar'da yaşandı. Mostar'da da hükümet binaları yakıldı. Hırvatların en büyük partisi olan HDZ'nin, Boşnakların en büyük partisi olan SDA'nın binaları da yakıldı. Mostar'daki olayları gerçekleştirenlerin çoğunluğu da Hırvatlardı. Yani aslında Bosna'da korkulan olmadı. En büyük korkulan şuydu: acaba bu bir etnik boyuta taşınır mıydı? Dolayısıyla aslında dil ortak bir dil oldu. Dil işsizlikti, dil ekonomik sıkıntılardı. Çünkü Bosna Hersek'in şu özelliği vardı. Belki hep biz peki, tabii Türkiye olarak kendi bir sürü meselemiz olduğu için bazı konuları da gözden kaçırtıyorduk. Şuydu en önemli konusu: Bosna Hersek'te %48 işsizlik var. Ve insanlar yani şunu söyleyebiliriz: her iki kişiden biri Bosna Hersek'te işsiz. Ve bu insanlar uzun süre haklarının işte iş bulma umudu taşıdılar. Uzun süre bu belki sorunun çözüleceğini düşündüler. Ancak bu düşündükleri bir türlü Bosna Hersek'te gerçekleşmedi. Hatta her geçen gün daha kötüye gitti. Dolayısıyla bir ekonomik sıkıntıdan kaynaklanan olaylardı ama bir anda tabii bir anda olaylar şiddete dönüştü. Şiddete dönüşürken şu oldu, işte hükümet binaları, yani kantonların hükümet binaları yakıldı.
Evet.
Yani şunu diyebiliriz, Saraybosna'nın kalbinde olan Cumhurbaşkanlığı binası 92-95 yılları arasında bile düşmana teslim edilmeyen, çok ciddi bir şekilde korunan merhum Aliya İzzetbegoviç'in savaş boyunca bütün Bosna savunmasını yürüttüğü merkeze bile girebildiler. Ve buraya girdiklerinde şu oldu. İlk giriş katlarını yaktılar. Tabii diğer katlara ulaşamadan polisin müdahalesiyle çıkartıldılar. Ancak binanın zemin katında bulunan Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda, son Bosna'daki savaşta bile korunmuş olan devlet arşivleri yandı. Bence Bosna Hersek'teki dün yaşanan olayların en acısı o oldu. Çünkü ciddi bir arşiv yandı.
Evet, en çarpıcı belki de görüntüsü buydu.
Şimdi
Bu bilgileri de aktardık. Çok teşekkür ediyoruz. Bosna'dan son bilgileri de paylaşmış olduk. Suriye'ye gideceğiz şimdi. Suriye'nin abluka altındaki Humus şehrinde mahsur kalan sivillerin tahliyesi konusunda anlaşmaya varıldı. Bu mutabakat çerçevesinde kadın, çocuk, yaşlı ve yaralıların bölgeyi terk etmeye başladığı bilgisi geldi.
Suriye Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Humus Valisi ve Birleşmiş Milletler arasında imzalanan anlaşma kapsamında kadın, çocuk, yaşlı ve yaralıların bölgeyi terk etmesine izin verileceği belirtilmişti. Humus'un tarihi bölgesinin bazı kesimleri 2012 Temmuz'undan bu yana ordunun kuşatması altında bulunuyor. Suriye Kızılayı yetkilileri yarın da bölgede kalan sivillere ikmal malzemelerinin gönderilmesinin umulduğunu belirtti. Humus, 3 yıllık iç savaşın en yoğun yaşandığı kentlerden biriydi. Savaş nedeniyle kentin önemli bir bölümü harabeye döndü. Öte yandan sivillerin tahliyesi çerçevesinde Humus şehrinde muhaliflerle Esad rejimi arasında 3 gün ateşkes ilan